Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Ziraat Bankası mobil dil değiştirme işlemi nasıl yapılır? Ziraat Bankası dil ayarlarını anlatacağız. Öncelikli olarak telefonunuzda bulunan Ziraat Bankası mobil uygulamasına tıklıyoruz. Sayfamızın dili şu an İngilizce. Mobil cihazların dili bazen yanlışlıkla değiştirilebiliyor. Böyle durumlarda dilinizin nasıl Türkçe'ye çevrileceğini göstereceğiz. Öncelikle hesabımızdan çıkış yapıyoruz. Uygulamada ana sayfaya geçtik. Ana sayfada en üstte sol köşede en yazan yere tıkladığımızda aşağıda dil seçenekleri çıkıyor. TR ve N şu an İngilizce modunda. TR'ye tıkladığımızda dilimiz Türkçe'ye çevrilmiş oluyor. Kullanmak istediğiniz dili seçebilirsiniz. Biz İngilizceden kullanmak istediğimiz dile Türkçe'ye çevirdik. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.